Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce hype puanınızı göndermeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çünkü bugün ele alacağımız konu YouTube'un en çok izlenen vloglarından biri olan Ebo'nun videolarının sırrı ve siz bu tartışmanın tam ortasında olacaksınız. Hazırsanız derinlemesine bir yolculuğa çıkıyoruz. Ebo'nun vloglarının milyonlarca kişi tarafından izlenmesinin sırrı şansa bağlı değil. Her şey strateji, samimiyet ve izleyiciyle kurduğu bağ üzerine kurulmuş. İzleyici sahte bir karakter görmek istemiyor. İnsanlar gerçekliği arıyor ve Ebo bunu çok iyi biliyor. Kameranın karşısında rol yapmıyor, doğal bir şekilde gülüyor, şaşırıyor, hata yapıyor ve her anını olduğu gibi paylaşıyor. Bu doğallık izleyiciyi kendine çekiyor ve videoyu baştan sona izleme isteği uyandırıyor. İlk sırada samimiyet ve doğallık geliyor. İnsanlar Ebo'nun yanında olmak istiyor gibi hissediyor. Her kahkaha, her şaşkınlık ve her küçük hata izleyiciyi sanki yanındaymışım hissine sokuyor. Bu, videoların sadece izlenmesini değil, izleyicinin yorum yapmasını, paylaşmasını ve arkadaşlarına göndermesini sağlıyor. YouTube algoritması bunu görerek videoyu daha fazla önermeye başlıyor. Ebo'nun vloglarında gördüğümüz en dikkat çekici özellik, anlık tepkiler ve spontane olaylar. Örneğin, sokakta karşılaştığı bir çocukla kurduğu diyalog veya beklenmedik bir olay karşısında verdiği tepki izleyiciye gerçek bir deneyim sunuyor. İzleyici bu spontane anları seviyor çünkü videoları tahmin edilemez hale getiriyor ve izleme süresini artırıyor. İkinci sırada konu çeşitliliği ve güncellik var. Ebo'nun vlogları sadece şehir keşifleriyle sınırlı değil. İçerikleri arasında sokak lezzetleri, sosyal deneyler, meydan okumalar, kültürel keşifler ve trend etkinlikler bulunuyor. İzleyici, Ebo'nun videolarını izlerken hem eğleniyor hem de yeni şeyler öğreniyor. Bu çeşitlilik, farklı yaş ve ilgi gruplarından izleyici çekiyor ve videoların sürekli izlenmesini sağlıyor. Ebo'nun bir gün İstanbul sokaklarında gizli bir kafeyi keşfedişi, ertesi gün Berlin'de tarihi mekanları gezmesi, ertesi hafta ise sosyal deneylerle gündemdeki konulara değinmesi, izleyiciye her videoda yeni bir deneyim vaat ediyor. İnsanlar bu yenilik hissiyle tekrar tekrar kanala dönüyor ve her yeni video için heyecanlanıyor. Üçüncü sırada yüksek kaliteli prodüksiyon var. Kamera açıları, müzik seçimleri, montaj hızı ve geçiş efektleri izleyiciyi yormadan videonun içine çekiyor. İzleyici videoyu baştan sona merakla izliyor. Bu durum videonun önerilenler listesinde daha fazla görünmesini sağlıyor ve organik izlenme sayısını artırıyor. Ebo'nun videolarında kullanılan yakın plan çekimler, drone görüntüleri ve hızlı montaj teknikleri izleyicinin dikkatini sürekli canlı tutuyor. İzleyici sıkılmadan videoyu sonuna kadar izliyor ve bu da YouTube algoritmasının videoyu daha fazla önerme eğilimini artırıyor. Thumbnail ve başlıklar Ebo'nun başarısında kritik bir rol oynuyor. İzleyici görsele bakar bakmaz merak ediyor ve tıklıyor. Başlıklar çoğu zaman merak uyandırıcı, bazen şaşırtıcı ama her zaman izleyiciye bu videoyu izlemeliyim hissi veriyor. İzleyici videoya tıkladığı an bağlanıyor ve yorumlarda tartışma başlıyor. Örnek vermek gerekirse bir videonun başlığında Berlin'de gizli kafe keşfi, şaşırtıcı deneyimler yazıyor ve thumbnail'de Ebo'nun şaşkın yüz ifadesi var. İzleyici hem merak ediyor hem de anlık bir bağ kuruyor. Ebo'nun güçlü yanlarından biri de izleyiciyle kurduğu bağ ve etkileşim. Videoların içinde sürekli sorular soruyor. Siz olsaydınız ne yapardınız? Hangi şehri görmek isterdiniz? Gibi.
Bu sadece yorum sayısını artırmakla kalmıyor, izleyiciye videonun bir parçası olduğunu hissettiriyor. İnsanlar artık izleyici olmaktan çıkıp videonun aktif bir katılımcısı haline geliyor. Ebo'nun videolarında sık sık yapılan mini anketler ve izleyici tercihlerine dayalı içerikler, izleyiciyi bağlayan bir diğer önemli unsur. Örneğin, sizce bu tatlı daha mı iyi yoksa o sokaktaki başka bir tatlı mı gibi sorular izleyici yorumlarını ve etkileşimi doğrudan artırıyor. Bir diğer önemli faktör, kişisel hikayeler ve deneyimlerini paylaşması. Ebo sadece dışarıdan gözlem yapmıyor, kendi yaşadıklarını ve duygularını izleyiciye aktarıyor. İzleyici bu gerçek hikayelere bağlanıyor ve videoyu sonuna kadar merakla izliyor. İzleyici yorumlarda "ben de bunu yaşadım" veya "bunu hiç bilmiyordum" gibi düşüncelerini paylaşıyor. Kişisel hikayeler, izleyiciyle empati ve bağ kurmanın en güçlü yollarından biri. Örneğin, Ebo'nun bir seyahatte yaşadığı beklenmedik bir sorun ve bunu çözme süreci izleyiciye gerçek bir deneyim sunuyor ve onları videoya bağlıyor. Trend takibi ve yenilik. Ebo, trendleri ve yenilikleri yakından takip ediyor. YouTube Shorts, canlı yayınlar, interaktif anketler ve güncel meydan okumalar kanalın sürekli dinamik kalmasını sağlıyor. İzleyici, her videoda farklı bir deneyim yaşadığını düşünüyor ve tekrar tekrar kanala dönüyor. Ebo'nun trend takibi sadece içerik üretiminde değil, izleyici psikolojisine etkisinde de önemli. Trend içerikler, izleyiciye "bu içerik herkes tarafından konuşuluyor, ben de izlemeliyim" hissi veriyor. Bu da izlenme süresi ve paylaşım oranlarını ciddi şekilde artırıyor. Eğlenceli ve eğitici içeriklerin doğru kombinasyonu izleyiciyi bağlıyor. Ebo'nun videolarında hem kahkaha atıyor hem de yeni şeyler öğreniyorsunuz. Bu denge, videoların paylaşılmasını ve izleyici yorumlarını artırıyor. İzleyici sadece izlemiyor, tartışıyor, paylaşıyor ve kendi çevresini sürece dahil ediyor. Örneğin, bir videoda Ebo bir sokak yemeğini denerken hem tat deneyimini eğlenceli bir şekilde aktarıyor, hem de o yemeğin tarihçesini ve kültürel önemini anlatıyor. Bu kombinasyon izleyiciye hem eğlence hem de bilgi sunuyor. Topluluk oluşturma. Ebo'nun topluluk oluşturma yeteneği başarısının bir diğer sırrı. İzleyici topluluğu aktif, yorumlarda sürekli tartışıyor ve sosyal medyada videoları paylaşıyor. Bu, kanalın organik büyümesine doğrudan katkı sağlıyor ve yeni izleyicilerin dikkatini çekiyor. İzleyiciler, videoların sadece tüketicisi değil, aynı zamanda topluluğun aktif bir üyesi haline geliyor. Bu da içeriklerin paylaşılmasını ve yorum sayısının artmasını sağlıyor. Hikaye anlatımı ve tempo. Videoların başarısının bir başka sırrı da hikaye anlatımı ve tempo. Ebo, her vlogda bir başlangıç, bir gelişme ve bir doruk noktası yaratıyor. İzleyici sürekli merak içinde ilerliyor. Hikaye anlatımı, videonun sonuna kadar izlenmesini sağlıyor ve insanlar videoyu bitirdikten sonra bile yorumlarda tartışıyor. Örnek, Ebo'nun gece sokaklarını keşfedişi, bir sonraki gün farklı kültürel bir etkinliği deneyimleyişi ve ardından izleyiciye yaşadığı duyguları aktarması, videonun başından sonuna kadar izleyiciyi ekranda tutuyor. Ve şimdi en önemli duyuru, Ebo artık vlog çekmeyecek. Yani izlediğimiz her video artık bir hatıra, bir YouTube fenomeninin ardındaki sırları anlamanın anahtarı haline geldi. İzlediğiniz her video artık çok daha değerli ve özel. Peki sizce Ebo'nun vloglarının en güçlü yönü neydi? Samimiyeti mi, mizahı mı, şehir keşifleri mi, yoksa izleyiciyle kurduğu bağ mı? Yorumlarda tartışalım ve fikirlerinizi paylaşın. Beğenmeyi, paylaşmayı ve hype puanınızı göndermeyi unutmayın.